Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, elhamdülillah Kitab-ı Tahare'yi bitirdik. Yani İbn Abidin'in temizlikle alakalı bab. Ben bir şey söyleyeyim, söylemiş olabilirim. Amerika'da Princeton Üniversitesi'ne misafir profesör olarak gittim. Önce Allah uzun ömür versin, Süleyman Efendi Hazretleri'nin talebelerinden Burhan Hoca bir ay kadar beni New York'ta misafir etti. Daha sonra bir yer bulduk. Emekli profesörlerin kaldığı yer bir oda. Anlatabildim mi? Neyse, bir oda verdiler. Benim yanımda da odalar var. Emekli profesörler kalıyor. Bir ay kaldım. Yanımda da bir İncil profesörü var. Yani yaşlanmış, emekli olmuş vesaire. Yine de bir yerde hocalık yapıyor. Hiç konuşmamıştı benimle. Bir ay. Sadece good morning, good morning, o kadar. Bir gün geldi, dedi ki Akgündüz Hoca dedi. Akgündüz Hoca demiyor, Doktor Akgündüz dedi. Buyurun dedim. Sen dedi Şii misin veya İsmailiye misin? Niye böyle bir soruyu, yoksa Müslüman değil misin dedi. Dedim böyle bir soru ne? Yahu dedi bir aydır ben takip ediyorum seni. Odan tertemiz, elbisen düzenli, tertemiz. Hiç yanlış bir iş, yani kötü bir iş yapmıyorsun. Müslüman olamazsın sen dedi.
Allah Allah. <laughs>
Yani düşünsen Amerikalı ve Batılıların zihninde Müslüman ne demek yani? Burada bizim de hatamız var. Niye peki burada anlatıyorum? Dedim ki sayın profesör sen dünyadan haberin yok. Getirdim, Mülteka şerhi var yanımda. Arapçası var. Lübab var ya. Dedim ki bak ben İslam hukuku doçentiyim, evet, profesör olmamıştım.
Mulka Şerhi Lübab değil, değil mi?
Hı? Lübab ya, Mülteka şerhi Lübab.
Mulka Şerhi Lübab ve Kuduri Şerhi.
Ha Kuduri, yok Mülteka şerhi. Elimde okuduk ya, ders okuduk. Şimdi neyse işte hata edebilirim. Dedim ki ya bu İslam hukuku kitabı. Sen biliyor musun dedim İslamiyet namazdan daha önce temizlik babını anlatıyor.
Hmm.
En az 100 kanun maddesi temizlikle ilgili hükümler İslam hukukunun bir parçası bu dedim.
Evet.
Unbelievable, inanılmaz dedi. Dedim ister inan ister inanma, vaka bu. O zaman Müslümanlar hatalı dedi. Dedim sen Hristiyanların yaptığı kötülükleri Hristiyanlığa mı mal edeceksin? Müslümanlarınkini de İslamiyet'e mal etme, doğruyu öğren dedi. Ondan sonra bana Bediüzzaman'ın The Words Sözler kitabının İngilizcesinden ders okuttu bana.
Allah Allah.
Yani şu manada, manayı değil İngilizcesini. Ben okudum, o bilmediğim kelimeleri açıkladı.
Ya peki. Evet, Kitab-ı Salat.
İlginç.
Şuru'un fil maksud. Ana maksada şimdi başlıyoruz. Ba'de beyanil vesile. Ama ana maksad olan, namaza vesile olan temizliktir. Temizlik olmadan namaz olmaz. Ve lem tehlu anha şeri'atu murselin. Allah tarafından gönderilen hiçbir peygamberin şeriatı namazdan hali değil. Hepsinde de var. Hristiyanlıkta da Yahudilikte de. Ve lemma saret kurbeten. Namaz yakınlık demek. Bi vasıtatil Kâbeti. Kabe vasıtasıyla Allah'a yaklaşmak olunca şimdi kânet dûnel iman. Anlatabildim mi? İmandan daha aşağı oluyor. Namaz, iman en üstte. Vasıtasız çünkü o.
Evet.
Vasıtasız Allah'a yaklaşma. Ama namaz kıbleye duruyorsun ya Kabe'ye doğru. Araya giriyor. La minhu. İmandan değil. Bak bu da çok önemli.
Evet.
Burada şeydir, fiil itibariyle hükmü ayrı. Hükmü, bak burayı Müslümanların hepsi karıştırıyor. Yani bir adam namaz kılmamakla imandan çıkmaz. Bu fiil. Yani iman, o namazın fiili imandan değil. Ama hükmü imandan. Farz olduğunu inkar ederse dinden çıkar.
Evet.
Yani bunu o kadar karıştırıyorlar ki millet. Bak, la minhu. Bak, bel min furu'ihi. Bak burada şimdi beni tenkit edecekler. Etsinler. Hakkı söylemek ayrı bir mesele.
Evet.
Şimdi bir zaman Gülen, yani çok hatalar yapan Gülen ve isyan eden devlete, devlet bağı diyoruz biz ona. Dedi ki işte dedi namaz vesaire dedi füruattır dedi.
Evet.
Şimdi Türkçe'de füruat deyince fazla önemli olmayan işler demek.
Tali işler.
Ama Gülen'in kastı fürû manasınaydı yani. Vay namazı inkar ediyor. Değil kardeşim yani şimdi müthiş cahiller hücum ettiler o zaman. Ben mesela o zaman Gülen'i savundum.
Evet.
Ben hakkın yanındayım, ilmin yanındayım. Tamam. Yani teferruat da kullanılır burada. Ama Türkiye'deki manasını kastederek kullanırsan Allah korusun çok hata edersin. Ayrı mesele. Yani usulü fıkıh ve fıkha göre konuşursan zarar yok. Onun orada konuşması böyle doğru muydu? Hayır, doğru değil. Çünkü halk anlamaz.
Hikmetli.
Yani belagat değil. Yanlış bir ifade. Ama ay namazı inkar etti, orucu inkar. Ah ulan ahmaklık etme yani. Demek ki o kadar güzel. Ben şimdi yeni Hristiyanlara hazırladığım şeyde bunu anlattım. Hristiyanlık ya sönüp gidecek veya tahriflerden ve hurafelerden sıyrılacak kitabında. Dedim ki bak, namazın farzlığını kabul etmek imanın bir parçası.
Ama fiilen kılmak, anlatabildim mi? Yani dinden çıkarmaz insanı. Fakat defalarca hiç kılmazsan bu sefer üniversitede zaruri derslerden sınıfta kalan adam diploma da alamaz. Bu misalim meşhurdur benim.
Evet.
Çok önemli bu. Bak ne diyor? La minhu. Yani imandan değil. Şu mana, fiili imandan değil. Bel min furu'ihi. Furuatından. Yani namazı kılmak. Ama hüküm itibariyle değil. Ve hiye, anladık mı burayı? Çok, bu dersi okusak bugün yeter. Ve hiye namaz, lügaten, lügatte salat kelimesi, dua, dua demek.
Evet.
Ama fenukile şer'an ile lef'alil malume. Şer'an, buna şer'i ıstılah diyoruz. Usulü fıkıhta okuduk. Keşke miratın tamamını müzakere etseniz.
Maalesef.
Yani İslam alimi olmanın şartıdır o, biliyor musun? Hakikaten çok güzel okuduk. Yani ıstılahlar farklı. Istılahı örfi, ıstılahı akli, ıstılahı şer'i. 4 tane ıstılah çeşidi var. Yani malum fiiller. Yani ne demek? İlk şey kıyam, işte secde, rükû vesaire gibi fiiller. Şer'an namaz o anlaşılmış. Ve huve zahiru, burada anlaşılan da o zaten. Yani şer'i mana anlaşılıyor burada. Niçin? لِوِجُودِهَا بِدُونِ الدُّعَاءِ فِي الْاُمِّيِّ وَالْاَخْرَسِ. Bak hemen de nasıl olur malum hareketlere dua, salat denilir. Çünkü namaz var, dua olmasa da.
Evet.
Hiçbir şey okumasını bilmeyen adam veya lal bir adam, anlatabildim, namaz kılabilir ama hiçbir şey okumaz. Duasız da olsa namaza salat denilir. Hiye, yani namaz, fardu aynin, farz-ı ayn'dir. İşte bunu inkar etmek insanı küfre götürür. Bak fiili değil. Ala külli mükellefin bil icma. Bütün alimlerin ittifakıyla mükellef kabul edilen bütün insanlara nedir? Farz-ı kifaye değil bak. Farz-ı ayn. Ne demek mükellef? Müslüman olacak, balik olacak, akıllı olacak. Kadın da olsa zararı yok. Üç sıfat. Müslümanlık, bülû ve bir de akıl. Bu üçü oldu mu mükellef diyoruz. Furidat, namaz farz kılınmış fil İsra-i leylete sebt. Cumartesi gecesi İsra, yani Peygamberimizin malumunuz Mescid-i Aksa'dan semaya yükseltildi. O gece, İsra gecesi, yani Miraç gecesi. Sabi'a aşara Ramazan, Ramazan-ı Şerif'in 17'sinde. Kablel hicreti bi senetin ve nisf. Hicretten evvel 1,5 sene önce. Ve kânet kablehu salateyn. Bu tarihten önce iki namaz varmış. Kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Birisi güneş doğmadan önce, birisi de batmadan önce. Şümni meşhur bir alimin eseri.
Evet, böyle konuşuluyor. Ve in vecebe, gerekir, vacip olur. Farz değil de burada vacip, bizim vacip bence. Darbubni aşrin, 10 yaşına gelen bir çocuk vurulmalı. Tamam mı? Aleyha, namazdan dolayı. Kılmıyorsa biliyorsun 7 yaşında tavsiye edersin. Ama 10 yaşına varınca böyle basit bir dövüşle döversin. Biyedin, elle döveceksin. La bi haşebetin. Yoksa tahtayla falan kafasına vurmayacaksın. Ey, bir değnekle değil. Li hadisi, çünkü şu hadisten dolayı. Muru evladekum bis salati ve hum ebnâ'u seb'in. 7 yaşına geldiğinde çocuklarınıza namazı emredin. Vadribuhum aleyha, namazdan dolayı dövün. Ve hum ebnâ'u aşrin, 10 yaşına geldiklerinde. Kultu derim. Ve savmu kes salati ales sahih. Sahih görüşe göre oruç da namaz gibi. Ben 6 yaşında orucu bütün Ramazan'ı tutmaya başladım.
Allah.
Evet. Kema fi savmil Kuhistani, Kuhistani denilen kitabın oruç bahsinde zikredildiği gibi. Ma'ziyen lizzahidi. Zahidi'nin fetavasına atfederek. Maziyen atfetmek. Bu kelimeyi iyi öğren. Ve fi hazaril ihtiyar. El İhtiyar isimli muhtarın şerhi ya, onun Kitabul Hazar vel İbahasinde olduğu gibi.
Evet.
Bak bunları böyle öğrenin ıstılahları. Anladın? Hazaril ihtiyar diyor. Yani bilmezsen iki kelimeyi de anlayamazsın. Ennehu var ki bu şöyle var. Yu'meru bis savmi ve salat. Namazla da oruçla da emredilir. Ve yunha an şurbil hamri, şarap içmekten yasaklanır. Liye'lefel hayre ve yetrüke şerre. Niye namazla oruçla emrediliyor? Hayre alışsın, ötekinden de yasaklanıyor, şerden de kaçınsın. Yani terk etsin. Ve yükferü, kafir kabul edilir. Cahiduha, namazın farz olduğunu inkar eden kafir kabul edilir. Neden? Lisubutiha. Çünkü namaz sabittir. Bir delilin kat'iyyin, kesin delillerle. Hem ayetler hem de hadisler var. Ve tarikuha, Allah Allah. Ve tarikuha amden mecaneten, delilik yapıp da ne yaptığını bilmeden demek mecaneten. Delilik yapıp da kasten terk eden bir adam, namazı terk eden bir adam, tekasülen, tembellik yapıp da mecaneten o demek.
Müfti Macin de böyle fetvalarında fazla hassasiyet göstermeyen müftiye diyorlar. Fasikun fasıktır, kafir değil, günahkardır. Yuhbesu hapis cezası verilir. Hatta yusalliye namaz kılıncaya kadar, namaza başlayıncaya kadar. لِأَنَّهُ يُحْبَسُ لِحَقِّ الْعَبْدِ kul hakkından dolayı hapsedilir. Fehakkul hakkı ehakku. Yani bir insan kul hakkı sebebiyle, borcu sebebiyle hapse konur mu? Konur. Allah'ın hakkını ihlal ederse haydi haydi konur.
Allah Allah.
Anladın değil mi? Yani kul hakkından dolayı hapse konursa diyor, Allah'ın hakkından dolayı haydi haydi konur. Ve kîle bir görüşe göre namaz kılmayan yudrabu dövülür. Ola! Hatta yesile minhu demu. Kan akıncaya kadar. Ve inde Şafii, İmam Şafii'ye göre, burada Şafiiler ve diğer İmam Malik de böyle, Ahmed İbni Hanbel de böyle, sahabelerin çoğu bu görüşteler. Ağır. Yuktelu bi salatin vahidetin hadden. Bir namazı kasten terk ederse had cezası olarak öldürülür. Tabii. Ve kîle küfran. Tamam. Had cezası olarak değil de küfre girdiği için öldürülür. Zayıf bir görüş elhamdülillah. Yoksa felaket.
Allah Allah.
Bunu biliyorum ben. Anladın mı kardeş? İyi öğren. Ve yuhkemu karar verilir. Bi İslami failiha. Namaz kılan adamın Müslüman olduğuna karar verilir, hükmedilir. Ama bir şart var. Bi şurutin erbaatin, dört şartla. Bir, en yusalliye fil vakti ma'a cemaatin mu'temme. Vaktinde namaz kılacak, cemaate uyacak ve imama uyacak. Anladık? Mütemmimen yani. Ha, mütemmen dediği tam kılacak, tam yapacak yani. Dört tane şart var öyle mi? Tabii. Bir, vaktinde kılacak. İki, cemaatle kılacak. Mütemmen de yani tam kılacak. O mütemmen imama uyarak mı? Ha tabii imama uyarak. İmam olduğu zaman tabii öyle bir şey söz. Mütemmimen de dediği yani namazını fasit kılan bir şey olursa sonradan o namazı tamamlamak şartıyla dört şartı burada söyledi. Anladın?
Evet.
Bir, vaktinde kılacak. İki, cemaatle kılacak. Üç, imama uyacak. Yalnızsa imam kendisi ise başka bir şey yok. Bir de eğer namazı namaz sırasında bozulduysa tamamlayacak. Ve keza aynen böyledir. Tamam. Ne böyledir? Lev yani ne dedi?
Yani Müslüman kabul edilir. Lev üzzine fil vakti. Vaktinde lev ezzene fil vakti. Vaktinde ezan okuyor. Tamam. Ezan okuyor. Ev secede tilaveti veya tilavet secdesi yapıyorsa Müslüman olduğuna hükmedilir.
Evet.
Ev zekka es-saimete sare muslimen veya saime. Saime dediği biliyorsunuz iki türlü alife ve saime. Saime yani çimenlerde otunu yiyen zekat düşenler. Zekat düşen bir hayvanı teskiye eden yani kesen adam. Sare muslimen, Müslüman olur. La lev salla fi gayril vakti. Vakti dışında namaz kılarsa olmaz.
Hocam zekat vermek değil mi?
Ha tabii özür dilerim. Yani işte tabii doğru.
Devenin zekatı.
Zekat vermek ya tabii. Saime dediği biliyorsun evde yemle beslenenlerden zekat alınmıyor. Dağda geçirmesi lazım. En az 6 yani sürü halinde. Doğru ya, zekat ya. Saime denilen zekat düşen hayvanlarından zekat veren, verdiğinde Müslüman olur. La lev salla fi gayril vakti. Namaz vakti dışında namaz kılanlar Müslüman olmaz. El münferiden veya tek başına kılarsa o Müslüman olduğuna hükmedilmez. Ev imamen veya imam, anlatabildim mi? Cemaat yok, imam olduğunda mesela yine kabul edilmez. Ev efsedaha veya namazı tamamlamayıp fasit hale getirirse, anladın?
Bu kafirden bahsediyor değil mi hocam?
Evet, yok.
Bir
İslamlığına hükmedilmemekten bahsediyor.
Yani bir kafir namaz kılarsa İslam'ına hükmedilir.
Ulan bir dakika ya, kafir deme, rastgele bir adam. Müslüman olma hükmü. Bir adamın Müslüman olması için 4 şartla Müslüman kabul ediliyor, karar veriliyor.
Evet.
Bir, vaktinde kılması. 2, cemaatle. 3, imama uyarak. 4, eğer namaz fasid olmuşsa onu sonradan tamamlarsa. Bu 4 şarttan biri olmadığı zaman ona Müslüman diye bakılmaz. Hadise bu. Anladın? Ev efseda dediği de mütemmimeni açıklıyor. Ev feale bekiyetel ibadat. Diğer ibadetleri yapıyor ama namaz kılmıyor. لِأَنَّهَا لَا تَخْتَصُّ بِشَرِيَاتِنَا. Ha, çünkü namaz sadece bizim şeriatimize ait değil. Enteresan. Yani diğer ibadetler Yani bu saydığımız şeyler yani.
Evet.
Namazı vaktinde kılmazsa, anladın? Tek başına kılarsa, imam olarak kıldırırsa veya namaz bozulduğu halde onu tamamlamazsa veya diğer ibadetleri yaparsa, bunlar bizim şeriatımıza has değil ki ilk defa böyle yapanı gördüğümüzde Müslümandır diyelim.
Evet.
Anladın maşallah. وَنَظَمَهَا, bu şartları anlatmış. Yani şiir halinde dizmiş. Sahibun nehri, en nehrül faik. Bu İbn-i Nüceym'in kardeşi. Fekale diyor, ve kafirun fil vakti salla biktida. Bir kafir ki tam vaktinde namaz kıldı. İmama uyarak mütemmimen namaz salatehu la mufsida. Namazı şayet bozulmuşsa tamamlayarak, tamamen namaz batıl olmuş olarak değil. Ev ezzene eydan, yani yukarıda okuduklarımızı anlatıyor. Eğer bir kimse ezan okursa, mü'linen, açıktan, ev zekka sevaima, yani zekat düşecek hayvanların zekatını verirse, ke ensecede tezekka, tamam, yani ke ensecede tezekka demek,
Bende sukunlu ke ensecet.
tabi ne?
Bende sukunlu ke ensecet.
Tamam, ben de öyle diyorum. Ke ensecet tezekka, aynı zaman yani secde ederek, anlatabildim, secde ederse sevaima, yani temizlenir manasına. Femuslimun, Müslüman kabul edilir. La bis salati münferid. Tek başına namaz kılmakla cemaatle kılacak. Ve lez zekati ve siyami el hacce zid. Ve zekat vererek, oruç tutarak, hacca giderek bunları da ilave et. Yani Müslüman kabul edilmez. Evet, bitirdi. <laughs> Enteresan bir şey.
Evet.
Biraz daha okuyalım. Ne diyorsun?
Tabii hocam.
Var mı bir? Sebebuhaya kadar gelelim. Ve hiye namaz ibadetün bedeniyetün mahdatun. Yani ibadetler birkaç kısma ayrılıyor. Bir mali ibadet var, değil mi?
Evet.
Mesela zekat gibi nereye bakıyorsun?
O hac zit dedi ya, o beşinci
Ola mübarek, yani tek başına namazla Müslüman olmadığı gibi sadece zekatla, oruçla, hacla da zit bunu artır, yani goy ilave et tek başına.
evet. Haşiyede beşinci şart acaba var mı diye tartışırlar.
Ya değil ya, değil değil. Ulan kardeşin 50 yere bakıyor. Merak etme. Ve hiye ibadetün bedeniyetün mahda. Yani ibadetler farklı şekilde. Bir, sırf malla olanlar, zekat vermek. Sırf bedenle yapılanlar, işte bu namaz. Hem beden hem mal, o da hac. Yani mutlak bedeni olan ibadet. Nedir o? Namaz. Felâ niyabete fîhâ asla. Vekillik yok. Hacda vekillik var.
Ey la bin nefsi. Tamam mı? Yani bizzat vekillik yok. Kema sahat fil hac. Hacda sahih olduğu gibi. Hiçbir kimseye vekillik yok namazda.
Evet.
Ve la bil mali. Tamam mı? Bizzat haca gidebilirsin veya malla. Değil mi?
Evet.
Kema sahat fis savmi bil fidyeti lil fani. Benim gibi yaşlı ihtiyarın fidye vererek oruçta <laughs> sahih olduğu gibi niyabet sahih. Yani yerine geçmek demek. لِأَنَّهَا اِنَّمَا تَجُوزُ çünkü niyabet yani bir ibadetin yerine başka bir ibadet sadece caiz olur bi izni şer'i yani şeriatın verdiği izinle. Ve lem yuced. Şeriatta da böyle bir kayıt yok. Evet. Bana göre burada kalalım. Sebebi var. Maşallah, maşallah. Çok güzel gidiyoruz değil mi?
Evet.
Çok tatlı gidiyoruz. Yani ne olur zamanında gelin de kardeş. Şu İbn Abidin'i ihmal etmeyelim yani.
İnşallah hocam.
Vallahi işte böyle.